Gel ablacığım, gel gel böyle otur böyle. Bu kilo mu almış, ne olmuş, şişmiş mi bu?
Nerede konteniden dolayı kullanmışlar.
Heh. Mustafa Üveys Akaydın 4 yaşında bebek beşiği istemiş. Değil mi?
Evet hocam.
He?
Evet, <laughs> oyun parkı olan.
<laughs> Ha, oyun parkı olan. Al sana oyun parkı olan bebek beşiği.
Evet bak, evet.
Bak resmi böyle. Anladın mı? Böyle oluyor açıldığı zaman. Başka ne lazımmış? Bez lazımmış. Oyuncak araba lazımmış. Bir de tabii oyun parkı olabilen beşik olunca bir de nevresim takımı lazım. Beşiği Hüsnü Tahtabacak.
Tahta bacak.
Tamam.
Hüsnü Bey.
Söyledik artık soyadını. Hüsnü Bey kusura bakma, yapacak bir şey yok. Hüsnü Bey yolladı Hüsnü Tahtabacak bezle oyuncak arabayı nevresim takımında Derya Öğmen Bengüler yolladı. Ablacığım bu beşik. Tamam, yardımcı olacağız biz sana odaya kadar.
Tamam sağ olun.
Bu bezimiz.
Bu bizim
Bu nevresim takımımız.
Bir de ayrıca bir şey var üstünde, bilmiyorum ne.
Bu nevresim takım. Oo, arabalı bak, arabalı.
arabalı. Özgür de.
Tamam, bir de bakalım ne yollamış hemen. Hii. Ay, bu giymezse ben giyeyim bunu. Allah'ım ya Rabbim. Bir örümcek adam mevzumuz vardı. Aklıma o geldi şimdi denizden.
<laughs> Örümcek adam,
Ay ay ay.
Güzel mi?
örümcek adam.
Evet. <laughs>
Biraz asabiyiz.
Ama çok yakışacak ona bak.
Bu da tedaviden dolayı tabii ki. Tamam mı annesi? Bak annesi. Beşiğin açtığın zamanki yatağı bu.
Tamam hocam.
Tamam. Bir de arabası var. Hemen bakalım.
Keşke arabayla ona tablet verseydi. <laughs> Evet, hiçbir şey koridorlarda duymuyor.
Tablet mi? Ama biz ne yazdıysak listede onu getiriyoruz.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Bak listede yazdıklarımızın hiçbir tanesi eksik kalmamış.
Yok vallahi aynen öyledir. Allah razı olsun.
Ah. Ah.
Mustafa beğendin mi?
Evet, bir sürü arabaları var.
Beğendi beğendi de. Hastalıktan dolayı asabiyiz tabii, normaldir.
Evet, <laughs> teşekkür ederim.
Evet.
Bir el sallasana bana Mustafa.
Hadi oğlum bay bay yap.
Hüsnü Tahtabacağı ve Derya Öğmen Bengü'ye de teşekkür ederiz, sağ olsun.
Oldu, Allah razı olsun. Allah yerini doldursun inşallah.